Öncelikle herkese selamlar. Uzun zaman sonra bir shieldwall videosu geldi. Bunun da sebebi benim son eee, şu Nil Savaşı'nı altında geçememem. Hala altına geçemedim ve şu an altında geçmeyi düşünmüyorum. Fakat şöyle bir şey olacak. Eee, Y K S'den sonra sekiz dokuz Haziran'dan sonra Shield Wall'un Başarım Avı serisi gibi bir seri yapacağım. Ve bütün başarımları kazanmaya çalışacağım oyunla da alakalı. Ondan sonra bu oyunu bir daha oynamayız diye düşünüyorum. Belki güncelleme falan gelirse diye ki bu da imkansız. Nil'deyiz. En, en son İskenderiye'de savaşmıştık. İki hafta önce oldu. Şimdi bu haritanın zorluğunu size şöyle anlatayım. Şuralarda adam spamlayamıyorum. Harita çok büyük. Ayrıca şu E'yi halledebiliyoruz ama şu C'deki savunmacılar bizi bitiriyor. altı kişi koymuş savunmaya. Yok. Yani bunu başarabileceği, başarabilecek ekipman yok. Ayrıca adamlar sizden başlangıç olarak daha fazla para kazanıyorlar. Yani şurada dakika başı altın. Koyu bir zemine getireyim. Dakika başı altın bir buçuk gözüküyor. Yani öyle. Sizden bir buçuk kat fazla altın kazanacaklar. Yani başlangıç olarak. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani bilmiyorum. Shield, yeniden bir shieldwall işte şeyi. Başarım avında burayı geçebilir miyiz bilmiyorum. Bir Dyrrhachium var. Bir, bir de burası var zaten. Sadece şeyde kalmış olan. Şöyle hemen hızlı davranmak adına e, şöyle şeyleri koyuyorum. Adamları bekletiyorum. Amacımız şu. Şu dört upgrade'i yani sancak, mızrakçı, birim sınırı ve e, koç başını almadan bir tane daha upgrade. Lejyoner'e direkt geçebiliriz bu arada. İşte direkt lejyoner'e geçeceğim. Ee, işte adam yükseltmelerini falan almadıktan sonra çok büyük bir ehemmiyeti yok diyeceğim. Basıldık hocam. Hiç savaşmıyorum. Hiç görmemiş gibi yapıyorum kendilerini. Normalde şeye varıyor, varıyordu bunlar. Ee, A'ya saldırıyordu. Ama bu sefer B'ye gelmek istemiş canları. A'ya saldırsalar tokatlıyorduk çok pis de. B'ye gelince hiçbir şey yapamıyoruz diyeceğim. Gel oğlum B- B'ye gel gel. Biz de şuradan şu noktayı indiririz. Geride kaldık hafif. Bunun da sebebi işte yok ya, bu harita acayip zor. Yani A I'ın bir e, mavi taraftaki A I'ın bir ortak özelliği varmış. Şey, zayıf noktası varmış. Mesela bir yerde durduğunda A I kapılar açık kalıyormuş ve adam dışarı çıkıyormuş. Ama o noktayı belirlemek lazım. Ve o noktayı da ben sekiz on kere oynadım, belirleyemedim hala. Gel benimle. Hmm.
Ve bizim kapının önünde savaşıyorlar. Gayet güzel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Tamam hocam. Siz savaşırsınız. Aslansınız, kaplansınız siz. Bunlar arkadan dalıp köstürsek mi bir, bir tur daha? Zannetmiyorum ya. Orada iki ordu var. Bizimkiler keserler herhalde. Şu şeyi kısmam lazım. C-, e, mavi tarafa giden altını kısmam lazım. Çünkü savunmacı basar şimdi, ordusunu geliştirir falan, bayağı sıkıntı. Şuraya adamları bırakacağım hemen. Ben gidiyorum agalar. Bu noktaların düşmesi elzem. De-, işaret ettiğim gibi. Çünkü başka türlü, e, bunları deviremeyeceğiz. Yani bunların parasını falan suyunu çekmesi lazım. Hem A'ya hem de F'ye saldırıyorlar. Aa. E maviler hiç böyle değil de. Oğlum siz... Bunlar nasıl insanlar ya? Bunlar nasıl insanlar? Bas şuradan. Bas bas. Mavi hiç böyle değildi. Mavi mavilik yapıyor gene. Her zaman olduğu gibi ve az mı adam koymuş? Az adam koymuş sanırsam. Ama doğdu şimdi. Doğ-, doğmasaydı iyiydi. Neyse ya, biz şeye devam edelim. <clears throat> Şeyin peşinden koşmaya. Her ne kadar daha ikinci upgrade'imizi almış olsak da hatta bir tane daha upgrade alalım. Direkt lejyonere atlayacağım bu arada. Hiç şeyde mızrakçıda vakit kaybetmeyeceğim. Çünkü elemanlar biraz sıkıntılı. Ama güzel güzel. Orada kıstırdım işte, kalelerin arasında kalmışlardı. Kırmızı taraf şey, bordo taraf az daha tost oluyordu. Yani Makedon tarafı, Makedon olanlar az daha tost oluyordu. Güzel güzel. Savaş var. Savaş. Savaş severiz. Savaş severiz. Tamam hocam, üstünüze geri dönün. Üstünüze geri dönün. Basalım. Bir Gate Crasher daha almamız lazım. Yani o da lazım. Tamam, bunlar üstlerine geri dönüyorlar. Maviler nerede? Ben şu mavilerin kapısını bir üzerlerine kapatayım da bir sıkıntı çıkmasın. Onu da şöyle yapıyoruz. Ee, ordunun üzerine kapıyı kapatmayı da diyecektim. Kaç kişi bastınız oğlum savunmaya?
Oğlum bunlar savunmaya abanmışlar. dört kişi bu, şu kulede var sadece. yedi kişi mi koydunuz savunmaya cidden? Gel gel. Bunları büyüttürmeyeceğiz. Taktik yapacağız. Bunlar büyürse sıkıntı. Ben niye buradayım şimdi? B noktasına saldırı varmış gerçi. Mor yapıyor. Mordan ötürü. Mordan ötürü yani. Gerçi savaşabiliriz hafiften. Saldırın bence. Bence, e, ilk, ilk X P'lerimizi kazanmanın vakti geldi. Ayrı, ayrıca adamlarımızı da upgrade ederiz. Bu sayede saldırırız falan. Ama maviler beni çok şaşırttı. Normalde gelmiyorlardı. Şuradan hemen adamlarımızı geliştirelim. En gelişmiş seviye adamlarımızı basalım. Para bitti. Ah, adamlar bizi dışarıda bıraktılar. E, bunun da taktiği var. Sizi şiş-, size şişle-, şişleteceğim bu, bu adamları. Tamam, morlar kazansın. Morlar zor değil. Tamam, kazanmaları bizim işimizi zorlaştırıyor ama sıkıntı değil açıkçası. Saldırın oğlum kalanlara. Şimdi mavilerin para kazanmamaları çok önemliydi bizim için. Ve bu arada morları eleyebiliriz şu an. Ama mavilerin de çok güç kazanmasını istemiyorum ya. Çünkü maviler güç kazanırsa, yani morları elerken oluşan güç boşluğu, e, bizi sarsabilir. Yani mavileri güçlendirmek istemiyorum. Kapıya mı dalsak? Kıralım ya kapıyı. Yani gördüğünüz gibi üç kişi bırakıyor savunmaya. dörtmüş pardon. Birazcık savaşmalarını istiyorum kendi hallerine ve vurulmamam lazım. Çünkü vurulursam bayağı sıkıntı. Kılıcı bana ver. En azından bir doğru düzgün bir kapıya vurayım. Bir iş yapayım. Şu an puanda gayet öndeyiz. Ya ben puanla götürdüm açıkçası hep. Çünkü başka türlü şu şeyi ele, eleyemediğim için mavileri acayip sıkıntı çıkıyor. Bu arada direkt lejyonere geçmemiz fark ettirdi ya. Saldırın hocam. Şuraya iki kişi daha alalım. Kalan parayla saldırın. Sonra şuradan doğum süremi hızlandırayım ben. Ve gayet güzel. Yakın dövüş hasarı bastım. Hareket hızı basmam lazımdı. Kim saldırıyor? O. Sen orayı kıracak mı koçum sen? Kıracak mı orayı koçum sen?
Aha. Bittiler. Paket oldular. Geçmiş olsun. Eğer ee, avatarı doğmadan, ki avatarının yaşadığını görüyorum oradan. Avatarı doğ... Avatar içeride mi? Avatar savaşıyor hala. Tamam, bitti. Bitti. İçeri girseler de bizim için artık hiçbir problem yok. Gelin benimle hocam. Ama bir zahmet şey yaptırtmayın adamlara. İki kişiler zaten oğlum. Bu arada sekizinci dakikadan elemişiz rakibi. Gayet iyi. En azından saldırın oğlum. Tamam, gayet güzel. Şimdi kapı tamir hızı basacağız. Daha basılacak çok şey var aslında ama. Mavilere çok puan verdirtiyoruz şu an. Benim maviler üzerine hızlı bir şekilde yürüyüş yapmam lazım. Mavilere de hadlerini bildirmemiz lazım. Güçleniyorlar çünkü gittikçe. Yani daha çok puan kazanıyor. Zaten bizden fazla para kazanıyorlar. Ondan dolayı çok güçlenmelerine mal vermememiz lazım. Ama bu bugün A I şaşırtıyor ya beni birazcık daha. Yapay zeka şaşırtıyor yani. Hızlı kapat kapıları. Hızlı onarılsın yani. Benle gelin hocam. Heyecanlı müzikle çalmaya başladı. Demek ki... Hmm. Acaba diyorum ki şimdi kapıya saldırsam. Yani başka türlü başka bir şekilde kapıya saldırabilmem imkansız. Pardon. A, ne oluyor? Gelin benimle hocam. Birazcık daha flam ele geçirme hızımı, saldırı hızımı, dakika başı altın mı? Altın aşırı derecede önemsiz kaçacaktır. Flama hızı istiyorum. Tamam, benle gel, benle gel, benle gel, benle gel, benle gel, benle gel. Seni, sizi bir güzel pakat. Saldırın. Zaten adamları ilk seviye olduğundan dolayı yani, yani düşündüğün şey yaptığınız gibi. Oğlum geri gelin, geri gelin. Adam kaçamadı. Dur. Mehmet şimdi sudan geçecek. Oğlum siz şurada bir dursanıza. Ben yanınıza adam çekeceğim. Durun şurada, bence çıkamazlar buradan. Tamam, kapıyı üzerlerine kapadık.
Çık da görelim. Çık da görelim. Hadi çık da görelim. A I, A I çık da görelim. Aa, bu arada A I'yi patates ettik şu an. Ee, şeyden dolayı. Çık, çıksın da görelim A I. Parası bitecek ki içeride. Gerçi biz ondan daha hızlı para kas-, kasacağız ama sıkıntı. Şuradan hemen adamları tamamlayayım. A I oradan hayatta çıkamaz zaten. Görüldüğü üzere hala orada bekliyor. İşte sıkıntı yanı bu. Adam hareket etmiyor. Son beş dakika hareket ediyor. O son beş dakikada da benim bütün boş yerlere koşuyor. Hepsini alıyor. Yani düşün, on birinci dakikada aslında maçı bitirdik bu saatten sonra. Puan farkının açılmasını şey yapıyoruz. Tamam, bizim adamlar daha gelecek desteğe. Kapı kırmayı denesek mi acaba? Bence şöyle yapalım. Ben şu menzile geri döneyim diyeceğim. Ah, saldırıyorlar. Saldırın oğlum. Saldır. Dur ya, ben burada birazcık bazı şeyleri yapmayı unuttum. Oo, battık. Mavileri çıkartmasaydınız keşke oğlum ya. Maviler çıktığına göre ölüm fermanımız imzalandı mı? Tabii ki de hayır. Maviler çıkması iyi olmadı, evet. Bunu biliyorum. Ama yine en azından arkaya sarkamayacaklar herhalde zaten. Şurada dursun orada. Ya da şurada dursun. Bunları kapıda bırakalım diyeceğim de hiç gerek yok kapıda bırakmaya. Şu arkadaki yolu kullanarak. Bu arada Roblox şeylerine çok benziyor ya. Savaşmıyoruz. Savaşmamız lazım. X P gelmiyor çünkü. X P kasamadığımız için problem. Yani X kasabilsek her şey daha güzel olacak. Ve acilen hareket hızı basmamız lazım. Çünkü ben her yere böyle sallana sallana gidiyorum.
Diyeceğim hiçbir işe yaramıyor, pardon. Klaksonu basmamız yani hiçbir işe yaramıyordu. Elemana teşekkür ediyorum. D noktasına gidip alacak şimdi. Belirli bir noktada oyun bizi bunu bu, bu duruma sokuyor. Şu acaba şu, e, mızrakları kullanarak savunmacıları indirebilir miyiz? Deveye hendek atlatmaya çalışıyorum şu an. Oo, gayet güzel. Saldırın şimdi kapıya. Ben de o adamları oyalayacağım. Saldır oğlum, kapıya saldır, kapıya. Saldırı önceliğini benimle şey yapamıyoruz. E bari öldür anam da. Bu arada gayet iyi para kasa-, kastırtmamışız. Yani adamlar hala birinci seviye adamlar kullanıyorlar. Bu da ne demek? Gayet iyi adam puan, para puan kasamadıklarını gösterir bu da. Şuradan. Tabii bizim paramız bitti. Orası da öyle. Yürü oğlum, yürü yürü. Birinci seviye adamlarınla yürü koçum. Ben lejyoner basıyorum. Durun burada. Bunlar B'ye gidiyorlar. Kapıları bir şey yapsak. Yani imkansız. Almam için bunların ş-, yani elli yüz kişi falan basmam lazım. Bir kere daha şey deneyeceğim. Şu şeyleri indirmeyi deneyeceğim. Headshot yemeseydik iyiydi hocam ya. Neyse dur. Kirpiye döndü adamların bir kısmı. Gel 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 gel. Açıklıkta dövüşeceğiz. Yok öyle ya ama. Yok öyle ya ama. Açıklıkta dövüşeceğiz. Açıklıkta. Açıklıkta dövüşeceğiz. Ezin hocam. Saldırı hızı bastık zaten adamlara bol bol. Yani bunları kesemiyorsanız bir zahmet lejyoner olmayın hocam. Ben de vurayım. Gayet güzel. Bir saldırı hızı daha bastık. Yok. Saldırı hızını tamamladık galiba. Bakayım. Büyük ihtimalle saldırı hızını tamamladık. Şöyle hiç para kalmadı elimizde. Pişt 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 pişt. Oo, ordu basıyor. Gelişkin asker basıyor. Bu sıkıntılı. Sıkıntıdayız yani. Bunların şeyleri kesmem lazım. Şurada durun hocam. Da gel gel.
Gel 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 gel. D'yi ele geçiriyor gene her zaman olduğu gibi. Harita çok büyük, harita çok büyük. Her zaman olduğu gibi haritamız gene çok büyük. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Koşup koşup duruyorum oradan oraya, hiçbir şey yapamıyorum. Niye bu kadar büyük bir harita var? Bunların zaten gidecekleri yer sayılı. Yani adam arkada bir yerleri de saldırmıyor. Ben bunu nasıl keseceğim? Bana biri bunu açıklasın. Onlarca iki üç kere de video izledim bu konuyla alakalı. Kesebileceğini, nasıl kesileceğine dair rehberlerde de hiçbir şey yok. Yani var da şansa bala kesiyorlar galiba ya. Şöyle şu şeylere belki sıkarsak. Oğlum çok boş attık ya, dur. Bir daha atalım. Kapıya saldırıyorlar. En azından kapı kırılacak. Şu an kapının kırılmasını bekle- bekleyeceğim açıkçası en azından. Kapıyı kırarlarsa. Kır, kır, kır kapıyı, kır kapıyı. Pardon. Hızlıca adam bas. Bu kadar hızlı adam basabiliyorum maksimum. Şimdi bunlar B'ye gidecekler. Yani bir farklılık yapsa, son beş dakika değil de bir son on dakika bir şeyler yapsa yaparım. Bir şeyler yaparım. Şov bile yaparım. Ama yok. Bunlar B'ye gitmedi. Çünkü B'ye gitselerdi çoktan B'ye saldırı olurdu. İçeridesiniz değil mi lan? Gel hocam. Şey gelsin ama ya. Ee, adam mı basıyor içeride? Yok, savunmacıları tamamlıyormuş. Biz şimdi şu savunmacıları bir indirmeye çalışalım. Hiç kimseye vuramadık. Gayet güzel. Koş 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 koş.
Saldırın. Dakika başına altın basmış ya bir de. Yok. Kapı kırık olsa da ineme, indiremeyiz. Kapı kırık olmasa da indiremeyiz. Elemanlar çok şey ya. Pardon. Şurayı tamamen şey yapsam. Ve buradan alabildiğim kadar adam alsam. Tamam, gayet iyi. Öbür taraftan da adam çeksem. Nasılsa sadece bunlar burada kalacaklar. Tamam, pide alıp geleceğim. Geleceğim. Ben on dakikası var. Evet, bayağı iyi. Kalelerine hala saldıramadık Nisa. Bayağı iyi diyorsun bir de. Şöyle kapıları tamir olmuş her zaman olduğu gibi. altı mı sekiz mi? Tamam, saldırın. Oo, adamlar deliriyor. Adamlar deliriyor. Delir delir delir. Oğlum. Tamam, hadi gel içeri. İçeri içeri içeri. Tuttuk bu arada. Aldık içerisini. Aldık içerisini. İnşallah içerisine aldık diyeceğim. Aldık bu arada. Yok, alamadık. Alamadık. Adamlar geldi. Lütfen ya. Öldür oğlum beni. üç, iki, bir. Pardon, şöyle yapacaktım. Hızlı bir şekilde bas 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 bas. Birim sınırına ulaşıldı. Şey yok tabi elimizde. Az daha dışarıda bırakıyorduk bunları. Plan işe yaramadı. Ama kapıları kırık. Pişt, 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 pişt. Oğlum siz en az sekiz adamınızı dışarıda bıraktınız ha. Ben size saldırayım şimdi. Bir de elemanlar dakika başı altın basmışlar. Tamam, iki kişi burada, beni, ben iki kişiyi oyalarım. Siz de inşallah kalanları kesersiniz diye düşünüyorum da. Yanlış düşünmüşüm galiba. Yok, yanlış düşünmüşüm. Oğlum siz oraya gidene kadar bak. Bütün ordumu dizeceğim. Şov yapacağım size. Yani belirli noktada oyun durup aga kazandık ya. Gümüş, gümüş zafer rozetini aldık diyeceğim ama demek istemiyorum. Acaba bir ara şeye gidip bunların kapılarını kapatabiliyorum ya ben. Oradaki adamları da indirip savunmaya mı dahil etsem? Belki ta- tam güçle saldırırız.
Zor. Zor. Ya da gel böyle. Gel gel. Ben hiç orada dur-, durmayın yani. Elemanları indireceğiz. Eleman gelecek yerine. Ben şöyle içeri gireyim de. Ben bunları burada oyalamaya çalışayım. Geliyorlar, tamam. Bizim elemanlar geliyor mu? Onların elemanlar. Aa, F'ye saldırıyor. Yani bekliyoruz zaten. yirminci dakikadan sonra A I sapıtmaya başlıyor. Saldır oğlum. Ez oğlum. Yani gidip kaleyi de alabilir. O yüzden hızlı bir şekilde kaleye yoğunlaşmamız lazım. Saldırın oğlum. Buraya adam bırakmayacağım. C'ye, C'de şey var. Tamam. E'ye saldırıyor. Koş E'ye. E'de adam yok çünkü. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum. Hızlıca. Hızlıca koş. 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 Bitti. Yok. Abiler ablalar bundan sonrasını anlamışsınızdır zaten. Puan farkıyla geçiyoruz. O yüzden çok fazla devam edip işte kazanacağız yapmaya gerek yok. Zaten batırdık. A- Adamların yeni bir kalesi oldu. Çok mü- güzel oldu. Çok mükemmel oldu. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Affedersiniz. Bu arada kanalı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çık. Gördüğünüz gibi bu on üçüncü Batlamyus. Deli dehşet bir eleman. Gelecek bölümde Niğbolu Savaşı'nı oynayacağız bu arada. Onu da göstereyim seferden. Niğbolu Savaşı, Zela Savaşı çok bir şey kalmadı. Ondan sonra dediğim gibi Y K S gelecek zaten. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.